Takımlarımız Avrupa kupalarına katıldığında kimi zaman gururlandırırken kimi zaman üzüyor. Ancak bazı zamanlar oluyor ki bu zamanların açıklaması dahi yok. Daha fazla dağılmadan maçın bitmesini beklemekten başka bir çaremiz olmuyor. Bugünkü videomuzda Avrupa kupalarına katılan takımlarımızın en ağır hezimetlerini konu alıyoruz. Listemize geçmeden önce ise iki tane uyarım var. üç farklı, dört farklı hatta beş farklı hezimetleri videomuza almayacağız. Çünkü bütün hepsini anlatacak olsam video çok fazla uzayacak. altı gol ve üstü fark yediğimiz Avrupa maçlarından bahsedeceğiz. Diğer bir uyarımda sadece resmi maçları listemize alacağız. Yani hazırlık maçlarından bahsetmeyeceğiz. Videomuza geçmeden önce emeğimizin ufak bir karşılığı olarak kanalımıza abone olursanız süper olur. Ayrıca videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilir, destek vermek için de videomuzu beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. altı Kasım iki bin on dokuz Real Madrid altı, Galatasaray sıfır. Birçok videomda yaptığım gibi yine en güncellerinden biriyle listemize başlıyorum. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunu Süper Lig şampiyonu olarak tamamlayan Galatasaray, Paris Saint-Germain, Real Madrid ve Kulüp Brugge'ün olduğu gruba düşmüştü. Galatasaraylılar gruptan çıkmanın çok zor olduğunu kabul etse de Kulüp Brugge'ün önünde üçüncü tamamlayıp UEFA Avrupa Ligi'nden devam etme hayalleri kuruyorlardı. Kulüp Brugge maçlarında aldığı iki puan dışında hiç puan toplayamayan Galatasaray grubu sonuncu tamamlayıp Avrupa'ya veda etmişti. Bu grup maçları esnasında bir maç var ki Galatasaray tarihinin en ağır yenilgilerinden biri. Grubun dördüncü maçında Santiago Bernabéu'da Galatasaray'ı ağırlayan Real Madrid sahadan altı sıfırlık galibiyetle ayrılmıştı. O maçta henüz on sekiz yaşında olan Rodrigo hat-trick yapmıştı. altı Aralık iki bin on altı Dinamo Kiev altı, Beşiktaş sıfır. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Şenol Güneş yönetimindeki Beşiktaş yedi yıllık şampiyonluk hasretine son vermiş ve kupayı müzesine götürmüştü. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde gruplara doğrudan katılım hakkı kazanmışlardı. Napoli, Benfica ve Dinamo Kiev'li gruba düşen Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi'ne göre kolay denebilecek bir gruptaydı. Zaten altıncı maçlara gelindiğinde Beşiktaş'ın gruptan lider çıkma ihtimali bile bulunuyordu. Son maçta Dinamo Kiev'i yenerlerse ve diğer iki takım da berabere kalırsa lider çıkıyorlardı. Yine Beşiktaş'ın yenmesi durumunda diğer iki takımdan biri üç puan alırsa da ikinci olarak çıkıyorlardı. Ancak o akşam kimsenin beklemediği bir şey oldu. altıncı maçlara kadar grupta bir tane bile galibiyeti bulunmayan grubun sonuncusu Dinamo Kiev Beşiktaş'ı altı sıfır yenmeyi başardı. Birisi ilk yarı, diğeri de hemen ikinci yarının başında olmak üzere iki kırmızı kart gören Beşiktaş maçı dokuz kişi tamamladı. Böylece grupta üçüncü sıraya yerleşen Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nden yoluna devam etti. UEFA Avrupa Ligi'nde de ayrı bir şanssızlık yaşandı. Çeyrek finalde içeride dışarıda Lyon'a oyun olarak üstünlük kuran Beşiktaş, Fabri'nin ayağının altından kaçırdığı topun da etkisiyle şansını penaltılara bırakmıştı. Penaltılar maalesef Lyon'un üstünlüğüyle sonuçlandı. O sezonki Beşiktaş çok daha ileriye gidebilecek bir takımdı. yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş iki Bayern Münih altı, Galatasaray sıfır.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Süper Lig şampiyonluğu yaşayan Galatasaray, şu anki adıyla Şampiyonlar Ligi, o zamanki adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası'na katılmayı başarmıştı. O zamanlar grup aşaması yoktu. Tamamen eleme aşamalarıyla finale gidiliyordu. Son otuz iki turunda Bayern'le eşleşen Galatasaray, Ali Sami Yen'de bir birlik beraberlik alıp tur umudunu ikinci maça taşımıştı. Ancak Almanya'da oynanan maçı Bayern Münih altı sıfır kazandı. Bu arada Bayern Galatasaray'ı eledikten sonra eşleştiği Kıbrıs ekibi Omonya'yı dokuz sıfır ve dört sıfırlık skorlarla elemişti. yirmi altı Eylül iki bin Leeds United altı, Beşiktaş sıfır. Bir önceki sezon UEFA Kupası'nın yarı finalinde Galatasaray'a mağlup olan Leeds United, diğer yıl Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'la aynı gruba düşmüştü. Gruptaki diğer takımlar dönemin hatırı sayılır takımlarından A C Milan ve Barça'ydı. Grubun üçüncü maçında İngiltere'deki maçta Beşiktaş, Leeds United'a altı sıfır mağlup oldu. Leeds'le oynadığı diğer grup maçında da gol atamayan Beşiktaş sıfır sıfırlık beraberlikle ayrılmıştı. Beşiktaş bu grupta dört puan toplarken Barça'yı İstanbul'da üç sıfır yenmeyi başarmıştı. Ancak yine de topladıkları puan yeterli olmadı ve Beşiktaş grup sonuncusu olarak turnuvaya veda etti. on dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz Budapeşt Honved altı, Adanaspor sıfır. Adana şehrinin en meşhur ikinci takımı olan Adanaspor, tarihinde üç defa Avrupa'da bizleri temsil etti. Bunların üçünde de UEFA Kupası'nda mücadele veren Adanaspor hepsinde ilk turda elendi. Listemize girmesini sağlayan maçsa bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Macaristan takımı Budapeşt Honved'le oynadığı maçtı. İlk maçı altı sıfır kaybetmişlerdi ve turlama ihtimalleri imkansıza yakındı. İkinci maç Adana'da formalite olarak oynandı ve iki ikilik beraberlikle sonuçlandı. yirmi sekiz Eylül iki bin Werder Bremen altı, Antalyaspor sıfır. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda Türkiye Kupası'nda final oynayan Antalyaspor, UEFA Kupası'na katılma hakkı kazanmıştı. Ön elemelerden katılacaklardı ve ön elemede rakipleri olan Azerbaycan takımı Kapaz'ı beş sıfır ve iki sıfırlık maçlarla rahat bir şekilde elemişlerdi. Ancak diğer turda rakip Almanya'nın güçlü takımlarından Werder Bremen'di. Çektiği kuraya rağmen umutsuzluğa kapılmayan Antalyaspor, Türkiye'de oynanan ilk maçı iki sıfır kazanıp büyük bir avantaj yakalamıştı. Fakat Werder Bremen Almanya'da oynanan ikinci maçı altı sıfır gibi net bir skorla kazanıp turlamayı bildi. yirmi beş Ekim iki bin on sekiz Sevilla altı, Akhisarspor sıfır. Antalyaspor'un ardından diğer bir Türkiye Kupası sayesinde katılan temsilcimizle videomuza devam ediyoruz. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Türkiye Kupası'nı kazanan Akhisarspor bir sonraki sezon UEFA Avrupa Ligi'ne doğrudan katılım hakkı kazanmıştı. Standard Liège, Krasnodar ve Sevilla'nın olduğu grubun ilk beş maçını kaybettiler. Grubun üçüncü maçında Sevilla deplasmanına gitmişlerdi ki altı sıfırlık mağlubiyet alıp rekor yenilgilerinin arasına ismini yazdırmış oldular. Son maçta evinde Standard Liège'le berabere kalan Akhisarspor bir puanla grup sonuncusu oldu. Ayrıca Akhisarspor Avrupa'ya katıldığı sezon yirmi yedi puan toplayıp Süper Lig'i sonuncu tamamlamış ve küme düşmüştü. Akhisarspor'un günümüzdeki durumunun pek de iç açıcı olduğunu söyleyemeyiz. üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz Banik Ostrava altı, Ordu Spor sıfır.
Bir önceki sezonu ligde dördüncü tamamlayan Ordu Spor, UEFA Avrupa Ligi'nde Çekya takımlarından Banik Ostrava ile eşleşmişti. İlk maçı Ordu'da iki sıfır kazansalar da avantajı koruyamadılar ve altı sıfırlık çok net bir mağlubiyetle elenmek zorunda kaldılar. dört Kasım bin dokuz yüz doksan iki Sigma Olomouc yedi, Fenerbahçe bir. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunu ikinci sırada bitiren Fenerbahçe diğer sezon için UEFA Kupası'na katılım hakkı kazanmıştı. İlk turda Bulgar ekibi Botev Plovdiv'u eleyen Fenerbahçe'nin diğer turdaki rakibi Çek takımı Sigma'ydı. İlk maçı Kadıköy'de bir sıfırla giden Fenerbahçe, Çekya'da oynadığı maçı yedi bir kaybederek tarihe geçti. Fenerbahçe bu maçı üç kırmızı kartla sekiz kişi tamamlayabilmişti. on yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş Benfica yedi, Fenerbahçe sıfır. altı farklı biten hezimetlerimizi bitirdik. Şimdi sırada yedi ve üstü fark yediğimiz maçlar var. bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş beş sezonunu şampiyon tamamlayan Fenerbahçe bir sonraki sezon ülkemizi Şampiyon Kulüpler Kupası'nda temsil etme hakkı kazandı. O zaman bir dünya devi olarak görülen Portekiz takımlarından Benfica ile eşleşen Fenerbahçe yedi sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. Rövanş maçından bir sıfırlık galibiyet çıksa da bu skor teselliden başka bir şey değildi. altı Kasım iki bin yedi Liverpool sekiz, Beşiktaş sıfır. Anadolu takımları bir kenara, dört büyüklerin Avrupa tarihindeki en ağır yenilgisine geldik. iki bin altı iki bin yedi sezonunu Süper Lig'de ikinci olarak tamamlayan Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde Şerif ve Zürih'i eleyip gruplara kalmıştı. Gruplarda Porto, Marsilya ve Liverpool'un rakibi olan Beşiktaş, iki galibiyet dört mağlubiyetle grup sonuncusu olup Avrupa'ya veda etti. Söz konusu bu grubun üçüncü ve dördüncü maçlarında Liverpool'la karşı karşıya gelen Beşiktaş ilk maçı iki bir kazanmıştı. İkinci maç iki hafta sonra Anfield'daydı. Liverpool tarihi bir skora imza atarak ilk yarısını iki sıfır önde kapattığı maçı sekiz sıfır kazandı. Bu skor Şampiyonlar Ligi tarihinin en farklı galibiyeti olarak anılmaya devam ediyor. Diğer takımlar tarafından epey dalgası geçilen bir olay. Ne zaman bir maç farka gitse yine sekiz olmadı tarzında birçok şaka yapılıyor. Şampiyonlar Ligi'nde artık bir takım dokuz yese de Beşiktaş'ta bu kötü rekordan kurtulsa diye bekliyoruz. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altmış beş, bin sekiz yüz altmış Münih dokuz, Göztepe bir. Ülkemizde futbolun yeni yeni profesyonelleşmeye başladığı yıllarda Avrupa'daki önemli takımlarımızdan bir tanesi de Göztepe'ydi. İzmir merkezli kulüp iki binli yıllara kadar da Avrupa'da birçok zafer görmüştü. Ancak bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış altı sezonunda başlarına çok büyük bir felaket geldi. Bugünkü UEFA Kupası'nın temellerini atan organizasyonlardan biri olarak kabul edilen Fuar Şehirleri Kupası'na katılmışlardı. Almanya'nın bin sekiz yüz altmış Münih takımını İzmir'de ağırlayan Göztepe iki sıfır öne geçti ama maç iki bir sona erdi. Bu skor fena değildi. Almanya'da alınacak bir beraberlik Göztepe'ye turu getirebilirdi. Fakat Göztepe Almanya'da dokuz birlik bir mağlubiyet aldı ve çok ağır bir şekilde turnuvadan elendi. yedi Kasım bin dokuz yüz altmış iki Roma on, Altay bir.
Şimdi videomuzun son ve ülkemizin takımlarının Avrupa'da aldığı en ağır yenilgiye geldik. bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç sezonunda az önce bahsettiğim Fuar Şehirleri Kupası'na katılan Altay, Roma ile karşı karşıya gelmişti. İzmir'de Roma'ya üç iki yenilen Altay, rövanşı ise ona bir kaybederek bugüne kadar Avrupa'da elde ettiğimiz en farklı yenilgiyi aldı. Takımlarımızın Avrupa kupalarında altı üstü fark yediği on üç maç bu şekildeydi. Umarım bugün hazırlamış olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.